Hayata dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir saya çöreği tarifim var. Bu tarifi Nermin Yazılıtaş'ın sayfasını gördüm ve denedim. Gerçekten sonuç beklediğimden daha da güzel oldu, harika oldu. Biz çok beğendik. Umarım sizler de bu tarifi yapıp memnun kalırsınız. Tel tel ayrılan saya çöreği tarifimiz için gerekli malzemelerimiz.
İlk olarak bir su bardağı sütümüzü tabağımıza alıyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuzu da tabağımıza ilave ediyoruz. Ben bir su bardağı süt daha ilave edeceğim. Yani toplamda iki su bardağı sütümüzü tabağımıza ilave ediyoruz. Kullandığım bardak klasik su bardağı. Herkesin evinde bulunan. Evet, üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyorum. Ve üzerine bir paket kabartma tozumuzu ilave ettim. Ve aldığı kadar unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Unumuzu birdenbire dökmüyoruz çünkü hamurumuz yumuşak bir kıvamda olmalı. Rahat bir şekilde açabilmeliyiz. Eğer birdenbire dökersek hamurumuz sert olabilir. Yaklaşık olarak bir kilo un kullandım. Evet, tabağımızın içinde belli bir kıvama gelince güzel açamadığım için tezgahımın üzerine hamurumu aldım. İyice elim ile özleşinceye kadar hamur yoğuruyoruz. Evet, iyi bir sonuç için hamurumuzu çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak yapacağımız çöreğimiz de o kadar güzel olacaktır. Tel tel ayrılacaktır. Kıvamı bu şekilde olmalı. Şöyle bastırdığınız zaman yumuşacık olmalı. Ne çok cıvık ne de katı değil. Şimdi hamurumuzu dinlendireceğiz. Bir on beş dakika dinlenmesi için üzerini kapatıyoruz. Hamurumuz dinlenirken yüz yirmi beş gram tereyağımı tavamın içerisine alıp ocağa koydum. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağımı döküyorum. Şimdi biraz eridikten sonra altını kapatıp erimesini bekleyeceğim. Bunu hamurun arası için kullanacağız. Evet, on beş dakika dinlenen hamurumuzu şimdi üzerindeki tabağımı aldıktan sonra el yardımı ile iki parçaya böleceğim.
Evet, ayırdığımız hamurumuzu ince uzun şerit şeklinde ayırıp her bir e, parçadan dört tane beze yapacağız. Yani toplamda sekiz bezemiz olacak ama dörder dörder ayrı yapacağız. Evet, yuvarlayıp un yardımı ile tezgahımızın üzerine koyuyorum. Bütün parçaları bu şekilde beze haline getireceğiz. Evet, iki tepsi yapacağımız için ben iki parçaya ayırdım ve her bir tepsi için dört tane beze kullanacağız. Aralarına tereyağı süreceğiz. Şimdi bunları da beze haline getirip bir köşeye dinlenmeye bırakacağız. Evet, bezelerimizden ilk bezemi alıp bir oklava yardımıyla büyük bir şekilde açacağım. Hamurumuzu ne kadar büyük açarsak e, o kadar kolay olacaktır sarması. O yüzden size tavsiyem hamurunuzu açabildiğiniz kadar büyük açın. Birinci bezemizi bu büyüklükte açıyoruz ve bunu şimdi bir kenara alıp ikinci bezemiz ile devam edeceğim. Evet, ikinci bezemizi de aynı büyüklükte açtım ve şimdi ilk bezemizin üzerine iki yemek kaşığı tereyağını dökeceğim ve bir fırça yardımı ile hamurumuzun her tarafına gelecek şekilde süreceğim tereyağımızı. Evet, birinci bezemizin üzerine iyice sürdüğümüz tereyağından sonra ikinci bezemizi de üzerine seriyoruz ve her tarafını elimizle düzeltiyoruz. Biraz çekiştirebilirsiniz isterseniz elinizi. Şimdi bunu bir kenara alıp üçüncü bezemizi açacağız. Evet, üçüncü bezemizi de yeteri büyüklükte açtım ve üzerine iki yemek kaşığı tereyağını yine döküp bir fırça yardımıyla her tarafına sürüyoruz.
Ve son olarak dördüncü bezemizi de üzerine serdim. Yani toplamda dört beze açmış olduk. Elimiz ile düzeltip biraz yavaş bastırıyoruz. Evet, son olarak artık e, üzerine biraz daha tereyağı döküp fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde süreceğiz. Tereyağımızı sürdükten sonra elimiz ile hafif bir şekilde çekiştirerek her tarafından biraz hamurumuzu büyüteceğiz. Çünkü rulo şeklinde saracağımız için daha kolay olması için hamurumuzu bu şekilde çeke çeke büyütüyoruz. Evet, şimdi hamurumuzun bir ucundan rulo şeklinde sarmaya başlıyoruz. Rulo şeklini verdikten sonra hamuru kendi etrafında çevirerek gül şeklini vereceğiz. Ve bu şekilde kendi etrafında doluyoruz. Son olarak üzerine bir poşet ile kapatıp hamurumuzu yaklaşık olarak bir saat boyunca dinlendirmeliyiz daha iyi açılması için. Birinci hamurumuz dinlenirken son olarak ikinci tepsimiz için de açmış olduğum bezeleri üst üste yağlayıp koydum. Ve şimdi bunları da yine aynı şekilde en son bezemizi koyup üzerini yağlayıp yine aynı şekilde rulo haline getirip gül şeklini vereceğiz.
Evet, bir saat boyunca dinlenen hamurumuzdan ilk çöreğimiz için hamurumuzu alıyorum ve elim ile çok yavaş bir şekilde üzerine bastıracağım. Ve daha sonra bir oklava ile çok hafif bir şekilde üzerine bastırarak büyüteceğim. Evet, yeteri kadar hamurumuzu büyüttükten sonra tepsime aldım ve üzerine bir tane yumurta kırıyoruz. E, bu esnada fırça ile yumurtayı hamurumuzun her tarafına yedirebiliriz. E, ama isterseniz yumurtanın en son üzerine duran akını hafif eliniz ile alabilirsiniz, pişerken daha iyi bir görüntü olması için. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına tepsimizi koyuyoruz. Çöreğimiz fırında pişerken ikinci tepsimiz için de dinlendirdiğim hamurumu bir oklava yardımıyla açıyorum ve yine aynı işlemi buna da uygulayacağız. Evet, çöreğimiz pişti. Şimdi size iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı gerçekten çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Harika bir lezzet oldu. Çok sıcak olduğu için biraz keserken zorlandım. Ama size böyle elim ile parçalayarak içini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tel tel, içi gerçekten yumuşacık ve çok lezzetli oldu.
İkinci çöreğimiz de fırından çıktı ve o da aynı şekilde gayet güzel pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan çok leziz bir tarifimiz olmuş oldu.
Mayasız hamurdan yaptım. Tel tel ayrılan bu güzel e, çöreğimi umarım sizler de yapıp memnun kalırsınız. Tarifimi beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelen bildirimlerden haberdar olmak istiyorsanız zil seçeneğini de açarsanız gelen bildirimlerden haberdar olursunuz. Beni Instagram adresimden de takip etmek istiyorsanız hayata dair püf noktalar olarak girebilirsiniz.
Açıklamalar kısmından tarifimi bulabilirsiniz. Ee, hemen aşağıya ekleyeceğim. Yorumlarınız ile de destek olabilirsiniz.